Gel gel gel. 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 Gel hadi gel gel gel, yavaş yavaş yavaşça gel, yavaşça gel, yavaşça gel, yavaş diyorum, Allah belanı versin. Hop dur dur. İn aşağı in Ege, in aşağı in. Egeciğim.
Abi ne oldu?
Gel bakayım şöyle acemi şoför, gel gel. Sence buradan bakılınca bu tır bu dorsenin altına girecekmiş gibi duruyor mu?
Buyur abi. Abi bir dakika bakayım. Abi zorlasak girer be.
Ulan zorlarsak gireni var mı? Zorla güzellik olur mu? Tövbe tövbe. Yürü yürü.
Abi bazen olur.
Yürü, zaten tırın çamurluğunu kırdın. Bari şehre gidek de yaptırak şunu ya. Taksim'e doğrayak da Taksim'in de bir simitini yiyek ya. Ben sana bakkaldan...
Ay abi ya simit ısmarlayacaktın, hala sözün var.
Tamam hatta ısmarlayacağım. Sen bizim aleykümselam Çetin baba. Ben sana şey demiştim, bakkaldan demiştim. Bize demiştim çiklembik al. Aldın mı onu sen?
Abi sana kötü haberim var abi.
Ney?
Abi ben onu iddia oynadım ben onun parayla.
Allah belanı vermesin de bu kadın ne yapıyor lan? Oğlum bu kadın
Abi ne yapıyoruz bekle.
direkle gitar çalıyor lan kadın. Hanımefendi.
Hop hop.
Ne diyor lan bu kadın? Manyak mı oğlum, camı kapat lan, korktum lan ben. O bize geliyor, bize geliyor. Şşş, şşş, görmemiş gibi yap.
Abi camımı kapattım vallahi korktum abi.
<laughs> Allah. Oğlum tırı salladı lan bu. Allah Allah. Ha.
Abi bir inip baksak mı?
İnelim bakalım hadi. Oğlum ne diyor bu kadın ya? Bir ağlıyor, bir sinirleniyor. Ben de çözemedim. Şimdi niye ağlıyor bu?
Abi ben seferlerden artık alıştım. Dillerini öğrenmişimdir. Konuşayım mı?
Konuş hele bir, ne diyor bu kadın ya?
Abla bana bak bana abla. Kulu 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 kulu. Abla kulu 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 kulu. Bakalım bak bakalım.
Ne diyor lan bu?
Bilmiyorum ki abi ne diyor bu?
Ne? Ne diyormuş?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki abi ne diyor bu?
Oğlum o zaman niye 2 saattir anlıyor gibi konuşuyorsun? Manyak mısın? Bu kadın gitarcı mıdır nedir? Dur ben buna bir şehre mehre götüreyim sevabına, en azından bir gider orada hastane hastane biri miri bir şey olur ya, ne bileyim bir hareket olur.
Sorayım mı abi gelmek istiyor musun diye.
Hele bir sor hastane şeyde dur ben anlatayım onu, dur sen anlatamazsın. Oğlum bu beni falan gösteriyor lan. Korktum zaten, tipi de korkunç.
Abi bu Harry Potter, Harry Potter gibi bir şeyler yapıyor ne yap? Büyü mü yapıyor abi?
Vallahi tipi de benziyor lan bu. Kırmızı elmayı yediren cadı olmasın. Allah Allah. Neyse aklıma kötü şeyler getirmeyeyim.
Olabilir abi.
Aklıma kötü şeyler getirmeyeyim de.
Hanımefendi atla atla. Yallah yallah. Aa yallah diyor lan. Tamam tamam anladım bizim dili, bin bin.
Abi bin bin.
Bin bin bin, vallahi anladım bizim dili oğlum. Yürü bin. Yürü hanımefendi yürü gidek. Allah Allah. Oğlum şimdi biz gittik bunu tırımıza aldık ama. Ya Ege oğlum bu bizi 32 kere bıçaklayıp üstümüze gelinlik giydirip çallara atmasın. Bunun tipi bir değişik lan.
Sorayım mı abi? Sorayım mı?
Lan manyak mısın oğlum, o sorulur mu? Öyle şey sorusu olur mu? Adam bir de aklına değişik değişik şeyler sokacaksın ya. Tövbe tövbe neyse. Haydi şu tünele bir girek. Allah Allah. Oğlum bu kadın niye ötüyor lan böyle?
Ola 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 ola.
Oğlum buna ne oldu lan? Bu sansür gibi ötüyor lan. Korktu mu, ne oldu acaba?
Ne bileyim abi ya, anlamıyorum ki ben de. Abi ben konuşabiliyorum da anlamıyorum. Öyle bir sorun var bende.
Lan oğlum. Ona bakarsan ben de konuşabiliyorum oğlum. Kola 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 yaptım zaten ben de konuşabiliyorum. O zaman öyle iş mi olur? Önemli olan anlamak ama bunda herhalde dünya dillerinde bir dili yok yani bu kadının. Tünelden korktu galiba sustuğuna göre baksana. Değişik de bir tip oğlum ya, biz bunu nereden aldık? <laughs> Tövbe tövbe, arkaya bakmaya korkuyorum artık.
Hiç sorma abi ya. Biz normal yolumuza gidecektik.
Vallahi ya. Bir de geldi tepemize oturdu, Allah belasını vermesin ya. Neyse şuradan şehre bari çabuk varak, biraz hızlı süreyim de. Oğlum sana bir şey diyeceğim. Biz şimdi bu fal taşı kadını aldık da ya bu kadını biz nerede indireceğiz oğlum ya? Allah Allah. Bunun şimdi dilinden de anlamıyoruz.
Abi meydanda indirek. Hem meydanda biz simit de alacaktık ya.
Taksim meydanında mı?
Aynen abi aynen.
Doğru söylüyorum. Ben orada geleyim bunu indireyim. Aa burada da zaten çevirme varmış.
Daha çek. Dur dur. Dur dur dur.
Eyvah. Oğlum o değil de bu kadın indi nereye gidiyor lan?
Dur dur. Sabit sabit.
Nerede kaçıyor ya?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Allah Allah. Oğlum bu kadın suçlu mu? Bunun şimdi...
Gel buraya.
Abi biz suçlu kişileri mi aldık? Abi ben bu yaşta hapse girmek istemiyorum.
Bir şey soracağım.
Bir kimliğinizi kimlik diye sormadınız peki?
Bir şey Şunu söyleyeyim. Bir dakika kanka. Şunu söyleyeyim. Adamın yani kadının ne dil konuştuğunu bilmiyor muydunuz? Sağır mıydınız?
Efendim bilmiyorduk ki. Kadın konuşmuyor ki. Yani değişik. Memurum hayırlı görevler. Eyvallah. Hadi gel gel. Şu Taksim Caddesi'ne bir an önce girek de bir karnımızı doyurak ya. Ya kim diye bunlar? Neyse tamam hadi alayım hadi. Onu da alayım hadi. Hadi gene gene.
Eyvallah abi eyvallah.
Lan bu nasıl bir geçme şekli? Beyefendi. Alo. Erkek sen in aşağı. Allah adam iniyor aşağı.
Bir, buyurun bir sorun mu var?
<laughs> Allah Allah, çiçekleri de ne güzel yetişmiş ya.
Ne? Bir sorun mu var?
Yemyeşilmiş vallahi. Allah Allah.
Cem abi çiçekler de çok güzel yetişmiş ha.
Oğlum çaktırma, bu manyak bana bakıyor.
Birader sende kim var? Nerede yetişir?
Hadi devam et, devam et. Hadi bekleme yapma, devam.
<laughs> Evet, devam etsin beyefendi, size diyor devam edin diye. Bakın trafik tıkanmış.
Hadi bekleme yapma burada.
Aman aman Allah'tan polisler vardı. Vallahi iyi yırttık façayı. Demek ki artistlik
Hiç sorma abi ya.
Evet,
yaparken dikkatli olmak lazımmış.
evet, evet.
Simit, simit. Buyurun buyurun, taze taze simit.
Babuş bize şöyle iki tane güzel çıtırından bir akşam simidi, yanında da demlisinden bir çay ver babuş.
Abim çayım yok da ayranım var ya.
Neyse neyse tamam hadi ayran da olur hadi. Simit ayran ver bize o zaman. İşte de kalabalıkmış lan. Aa oğlum bu kadın niye koşuyor lan böyle? Allah Allah bizim...
Abi o kadın bizim o taşıdığımız kadın değil mi ya arabada?
Aynen aynen hindi kadın. Hindi gibi ötüyordu ya. Allah Allah nereye gidiyor acaba? Neyse neyse herhalde polisler kaçıyor.
Abi biz tanımıyoruz, tanımıyoruz abi. Abi tanımıyoruz.
Buldum buldum, gelin gelin gelin.
Aa polisler kovalıyor lan onu.
Polis
Allah orada ters bir şey var.
Koş.
İnsanlar oraya koşuyor ama. Oğlum bak ben dinlersem biz oraya gitmeyek. Biz oraya gitmeyek. Gel biz tam tersine koşak oğlum. Zaten polis huylanıp bizi de içeriye almasın bu yüzden. Uy!
Doğru abi, zaten o bizim arabada indi.
Lan oğlum o ses ne lan? O ses neydi lan?
Uf.
Be.
Oo! Oğlum
Lan koşun koşun, benim patlama oldu. Araçlara bin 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 bin.
patlama mı olmuş?
Bin bin.
Abi patlama oldu diye bağırıyorlar abi.
Aa, oğlum orada birisi yatıyor lan.
Koş koş.
La oğlum patlama oldu
Eyvah!
Abi kaçalım mı?
lan.
Oğlum orada birisi yatıyor.
Aa.
Bak bak bak.
Sayın arkadaşlar, sayın burada
Yerden kalkmıyor.
Batu.
arkadaşlar, sağ kalanlar kaçabilir.
Batu.
Araç bas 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 gel.
Batu bütün insanları anons geç. Batu anons geç. Bütün insanlar caddeyi boşaltsın çabuk.
Eyvah!
Bütün insanlar boşalsın.
Oğlum yürü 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 yürü.
Boş.
Millet caddeyi boşaltıyor. Biz şuradaki adama bir yardım edelim. Yürü, adam yerde yatıyor. Bak bak. Kalkmaya çalışıyor.
Ambulans ekibi
Koş koş koş.
Bir şeyler yapıyor.
çağırın.
Koş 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 koş. Allah Allah.
Bütün ambulans,
Neler oluyor burada ya?
bütün
Hayda.
Beyefendi, beyefendi.
itfaiye, ambulans ne var ne yoksa İstanbul'da bütün
Ya memurum bırakın gireyim ya.
Beyefendi.
Arkadaşa bir yardımımız dokunsun ya.
Giremezsiniz. Beyefendi giremezsiniz.
kaç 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 kaç.
Ambulanslar geliyor.
Git git, bekleme hadi.
Hayda.
Git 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 git.
Neyse bari ifade için bekleyek de ifade veririz en azından. Allah Allah. İşe bakar mısın ya?
Hemen sağlık ekibi gönderin.
Ne kadar kötü bir şey oldu.
Beyefendi, beyefendi, gelin kenara gelin. Size bir şey koşmam gerekiyor. Gelin şuraya. Gel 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 gel, kenara gel.